Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Bugün Aralık ayı kahve tarot öngörülerimizi yapacağız. Kasım ayı çekilişimizde kurada çıkan arkadaşlarımızı belirledik. Birinci kişi Canan Canan, ikinci kişi Orhan Bayır. Sizleri tebrik ediyorum. Bir hafta içerisinde bana WhatsApp'tan ulaşırsanız eğer söz verdiğimiz gibi bakımımızı gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda tüm katılan sevgili abonelerime de teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı katılımlarınız için şansınızı tekrar tekrar deneyin diyorum. Kahveyda ailesi olarak beraber büyüyoruz. Kocaman bir topluluk oluşturduk ve büyümeye de devam ediyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin aboneliğiniz bana destek demektir. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Bu soruyu çok soruyorsunuz. Onun dışında özel bakım, kişisel bakımlarınız için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi Yengeç Burcu, yükselen yengeçler, Güneş ve Ay Burcu, yengeç olanlar. Sizlerin öngörüleriyle devam ediyoruz. Evet Yengeç Burcu. Birazcık böyle darlanmışsınız parasal anlamda özellikle. Özellikle maddi anlamda, parasal anlamda cidden sıkıntı yaşadığınız bir dönem diyebilirim size. Bu Kasım ayı sizin için zorlu bir ay olarak geçmiş. Aslında Ekim'den beri sanki geliyor gibi gözüküyor. Bazılarınız için de Aralık ayı evet birazcık daha böyle sizi zorlayacak gibi gözüküyor. Ama birinci ay itibariyle ferahlarınız var, ferah yaşayacaksınız. Kendinizi böyle çıkmazda gibi hissettiğiniz, çok bunaldığınız bir noktada sanki bir yardım alacaksınız veya bir destek sizi rahatlatacak gibi gözüküyor. Kalabalık bir ortama gireceksiniz, bir yerde bulunacaksınız. Aile büyükleriyle, ebeveynlerinizle alakalı bazı konular, onlara gidip gelmekle alakalı iç içe yaşayacağınız bazı konular var. Telefonla alakalı haberleşmeleriniz var. Eş ve evli olan çiftlerde eşin ailesiyle ilgili bazı konular, devlet kapısına yansımış konular, resmi konular, bunlarla alakalı bir gündeminiz olacak. Bundan dolayı sanki 4 tane insan bir araya gelip konuşacaksınız. 3 vakte kadar olabilir, aralığın 3'ü itibariyle alınacak bir haberle olabilir. Kocaman bir soru işareti oluşturacak kafanızda. Sanki bu konu her neyse siz de böyle bu konuyla alakalı ufak çaplı bir araştırma yapacaksınız diyebilirim. Ayın 1'i, 11'i ufak tefek alacağınız telefon haberleri var.
Böyle bir dargınlık, kırgınlık yaşadığınız bir insan. Bu dargınlık ve kırgınlık yaşadığınız insanla böyle tekrar ufak bir atışmanız, tekrar ufak bir tartışmanız gündeme gelebilir. Aslında önemli bir konu mu diye sorarsanız önemli bir konu değil. Sadece fikir ayrılığı veya bir zıtlaşmadan ileri gelen karşılıklı böyle bir atışmadan ibaret gibi gözüküyor. Sanki birazcık bunun şeyini uzatmışsınız, süresini, zamanını diyebilirim. Her iki tarafında birazcık inatlaştığını görüyorum. İnat olduğunu görüyorum diyebilirim size. İki kişinin haneye geleceğini görüyorum. İki ayrı sanki misafir, iki ayrı aile, ayrı ayrı zamanlarda karı koca bunlar, ikişer kişinin size geleceğini görüyorum. İki kişi bir iş konusuyla alakalı bir haberdar olacaksınız. Sanki bu iş konusu devletle alakalı bir konu veyahut da yarı özel yarı resmi kurum kuruluşla alakalı bir konuda bir sevinç yaşayacaksınız. Bu bir anne baba da olabilir, çocuğuyla alakalı bir konudan dolayı da bir sevinç yaşayabilir. Çünkü bağlantılı gözüküyor birbiriyle. Böyle yengeç burçları, etrafınızda böyle bazı ikiyüzlü insanlar var. Yani yüzünüze ayrı konuşup arkanıza ayrı konuşan. Bu aralar sanki birazcık böyle lafınız sözünüz ediliyor gibi gözüküyor. Ama siz sanki her şeyi arka etmişsiniz. İyiyi de arka etmişsiniz, kötüyü arka etmişsiniz. Benim doğrum, benim yanlışım gibilerinden dışarıda bırakmışsınız. Çok göz görüyorum üstünüzde. Çok nazar, çok göz. Ciddi anlamda bayağı yoğun böyle bir enerjinin içinde kalmışsınız. Bu enerji de hem size, hem hanenize, hem çevrenize yansımış. Bunun için lütfen bol bol dua okuyun. Felak, Nas, Ayetel Kürsü, bunları sık sık okuyun. Ama gerçekten bu enerjiler birazcık sizi yormuş ve yoracak gibi de gözüküyor. Kapatmış yani birçok şeyinizi sanki böyle kapatmış. Evet. Bir doğum gününde bulunabilirsiniz. Bir doğum günü organizasyonun içinde olabilirsiniz. Aslında bu sizin de çok yakından tanıdığınız bir insan olabilir. Çünkü böyle hediye alma, bunu alırken isteyerek alma, seçme, özen gösterme veya o ortamı sizin hazırlayabileceğiniz bir durumda olabilir. Eşiniz, çocuğunuz, ailenizden veya yakın çevrenizden birisi de olabilir. Böyle bir insan için bir ortam, bir durum sağlanacak diyebilirim size.
Elinize bir para geçecek. Aralık ayının sonunda bir toplu para geçecek elinize. Ama bu elinize geçecek para sizin alıp direkt başka bir yere vereceğiniz bir para. Yani sevineceğiniz bir para değil. Beklediğiniz bir para sanki meblağ olarak yüksek gözüküyor. Ama böyle alma verme hemen alıp elinizden çıkartacaksınız o parayı. Arabayla alakalı böyle bir durum var. Bir arabayla alakalı, bu arabanın tamiratıyla alakalı bir arıza, tamiratla alakalı bir sorun. Çünkü araba havaya kaldırılmış. Dolayısıyla tamir gerektiğini düşünüyorum. Bununla alakalı bir konu var. Elinizden çıkması gereken de bir para var. 6 rakamı, 5 rakamı. Bilemiyorum artık nasıl bir meblağ olabilir bu. Yakın çevrenizden alacağınız iki tane haber var. Bir yol sizin için söz konusu olabilir. Bir yolla alakalı bir konuşma yapacaksınız ama bu sanki yol işle alakalı bir yol gibi. Hani keyfi bir gezme gibi gözükmüyor da bir işten dolayı bir iş seyahati yapabilirsiniz. Hani 3 günlük, 5 günlük diyebileceğim bir yol gibi durum. Ama baktığım zaman yolun biraz uzak olduğunu görüyorum. Yani sizden, o bulunduğunuz yerden daha uzakta bir yer olduğunu söyleyebilirim size. Z harfleri çok yoğun çıktı size. Z harfleri. Kendi kan bağınızdan bir insana çok sinirleneceksiniz. Veya sinirlenmişsiniz yakın zamanda. Yalnız bu kan bağından sinirleneceğiniz insan evli. Dolayısıyla iki kişiye birden sanki sinirleneceksiniz. Bazı konular olacak. Bu konulara sizin olumsuz yaklaşacağınızı görüyorum. Bu konularda sıkıntı çıkartacağınızı görüyorum. Yani elinizi havaya kaldırmışsınız. Kafanıza yatmayan bazı şeyler sanki konuşulacak. Kafanıza yatmayan bazı konularda karar almalarla alakalı bir durumun içinde kalabilirsiniz. Bunların sizi birazcık yıpratacağını, sizin de yıpratacağınıza, yani bu konuların içinde bulunmak size ne kadar sıkıntı verecekse siz de bu konulara karşı gelmekle emin olun karşıdaki insanlara sıkıntı vereceksiniz diyebilirim. Bir organizasyon içinde bulunabilirsiniz. Çok ciddi bir kalabalık var bakın. Yani bu kalabalık bir doğum günü gibi değil ama bir düğün, nikah, nişan, hani böyle bir şey olabilir. Veya bir briefing, bir topluluğun içinde olabilirsiniz, bir seminere katılabilirsiniz. Çünkü bayağı bir insan sayısı var burada. Böyle bir yerde gözüküyorsunuz. Bu bir kutlama da olabilir yani. Ama bayağı kalabalık.
Ve sanki bu bulunacağınız yer böyle mecburi bir yer. Yani gitmeniz gereken bir yer gibi gözüküyor. Mecburiyetinizin olduğu bir yer gibi. Onun için işle alakalı olabileceğini düşündüm. Evet, yengeç burçları bu ay birazcık böyle kasvetlisiniz, kendinizi sıkmışsınız. Ama çok fazla sıkıntılı durumlar yok. Birazcık çevresel etkenler, birazcık da sizin inatlaşmalarınız diyebilirim. Sizin birazcık diretmeleriniz, bunlar birazcık sizi gerecek gibi gözüküyor. Evet, dediğim gibi bazı kararlar verirken ya iki kere düşüneceksiniz ya iki şeyin arasında kalacaksınız. Bazen dışlandığınızı hissedeceksiniz. Böyle sevgisiz, tek başınıza kenarda böyle kalmak gibi bir durum. Şimdi bencillikleriniz var. Bu bencilliklerinizde birazcık yumuşama mı getirseniz bilemiyorum. Ama devletle alakalı konular, parasal anlamda özellikle bir ödeme yapmanız gerekebilir. Bu ödeme sizi zorlayabilir. Sonrasında ilerleyen günlerde aile içinde ufak tefek sıkıntı yaşayanlar, biraz önce bahsettiğim küslük, dargınlık, inatlaşma. Bakın bunların hepsi son bulacak. Feraha çıkacaksınız sevgili yengeç burçları. Efendim, beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.